Beraber böyle bir oyun oynuyoruz. İsmini hiç bilmiyorum. Ama değişik bir oyun. Hemen gidelim. Ne yapacağız hiç bilmiyorum gerçekten. Ondan sonra çekecektim ama o güzel olmadı. O yüzden çekmedim. Niye buraya alamıyoruz arkadaşlar? Mesela diyelim buradan çıktım. Niye yeri burada yazıyor? Üstüne üstüne yazıyor. Arkadaşlar neyse ne olacaksa olsun. Ben çekilin. Ne olacak burada arkadaşlar? Onu bilmiyorum gerçekten. Daha önce hiç oynamadım. Bu videosunu çekecektim ama da güzel. O yüzden ne olacak arkadaşlar? Ben geri gidiyorum ya. Şu olmayacaksa niye geldik buraya? Allah Allah. Ne oldu arkadaşlar? Ne oluyor ya? Şu olayımız ne onu anlamadım ben. Anlamadım. Lan? Burada ne var? Bir şey yok. Şu an neyi bekliyoruz biz burada? Hiçbir kalabalık buraya gelemiyor. O ne arkadaşlar? Boş yere geldik arkadaşlar ya. Boşmuş, bir şey yokmuş. Geldim ben. Geldik arkadaşlar. Buradan geldik gidiyoruz. Yere. İnşallah güzeldir. Ha, sudan çıkmaya çalışıyormuşuz. Onu anladım. Daha bir dakika kırk sekiz saniye var arkadaşlar. Öldük. Anlamadım ne oldu ama. Yine de hadi hayırlısı. Daha bir dakika var ya. Neyse. Mi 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 neymiş? Bir can diyor, iki can diyor, de üç can diyor. He. Buraya geldik. Burada bir tane adam var. Şuna dokunalım bakalım. Şu olmuyor. Allah dönemedim. Dönemedim. Ne yapıyorum oraya çıkmışsın? Evet.
Baktı. Evet arkadaşlar on beş saniye kaldı şimdi. Ve ben videoyu durdururum. Annem bana bir şeyler sordu. Bu yemek videosunda bazı şeyler yardım etmişti. Acı biberin kapağı nerede olmuştum? Allah. Aha. Dur. Aa arkadaşlar. Şeydeyken öldüm. beş dakika var, iki dakika var daha. Oy. Ben dolaşıyorum, geliyorum. Evet arkadaşlar üç saniye kaldı. iki, bir. Ve geldi. Ne oldu? Bu ne? Ne yapacağız arkadaşlar? Ne yapacağız arkadaşlar? Ne yapıyoruz? Ne yapacağız arkadaşlar şimdi? Dolanıyorum ben. Geldim. Ana. Bu ne lan? Arkadaşlar ne yapacağız? Pıst, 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 pıst. Ne yapacağız arkadaşlar şu an? Onu hiç bilmiyorum ki. Lan aşağı atladı. Arkadaşlar aşağı atlamayalım. Aşağı hayırlı bir yer değil bence. Aa! Hmm, anladım. Bunların içinden geçeceğiz. Allah. Geliyor. Hop arkadaşlar anladım. Nereden geliyor? Ee gelmedi. Ha, buradan geliyor. Hop. Ay arkadaşlar aşağı düştüm. Telefon çalıyor. Kaç dakika var daha? Hı, elli üç saniye tamam. Şimdi geçmeme gerek yok. Sonuçta elli üç saniye az var. Şimdi gidelim. Buradan tırmanamıyor muyuz? Niye tırmanamıyoruz? Bu ne? Ne oluyor arkadaşlar ya? Eee! Kaç dakika kaldı? Dur benim de uykum var. Ben de uykum var zaten. Az uykum geldi şimdi. Hı. Arkadaşlar şöyle. Olmacı. Gelin. Nasıl yolluyoruz arkadaşlar onu <laughs> bilmiyorum ki ben.
Arkadaşlar hemen yirmi saniye kaldı. Oy, bunu ben yapamam. Alıyorum, yapamam. Ne olacak? on, dokuz, sekiz, yedi. Arkadaşlar altı, beş, dört, üç, iki, bir. Koş. Bazıları ölecek. Ya niye oluyor ya bu? Kim nereden biliyor? Sadece bir kişi ölmüş. Yok, iki kişi, üç kişi, dört kişi, beş kişi, altı kişi ölmüş. Hatta yedi kişi, sekiz kişi ölmüştür. Ne ya, kim davet etti beni? Bir şey oluyor ama orada bilmiyorum ne olduğunu arkadaşlar. Hop, şuradan çıkmaya çalışıyorum ama çıkamıyorum. Ama siz nasıl çıktınız lan? Orada mı yandınız? Merdivenden de çıkamıyorum. Kaç dakika var? Bir dakika. Evet arkadaşlar, daha bir dakika var ya. Bir dakika. İçine de tam giremiyorum ya şu karakterin. Neyse. Bu ne? Çöplerin içinden para karıştı. Aa, burada birisi var. Ama içinde kimse yok. Bana olan bunu kimse fark etmemiş. Arkadaş. Arkadaşlar bakın. Burada ne var? Ne buldum? Bir insan var. Sen ceketi var hatta. E ne yapacağız? yirmi beş saniye diyor. Ben niye kaldım? E gene bu. Arkadaşlar bu çok güzel. Ben az öncekinde yanlışlıkla aşağı düşmüştüm. Bayağı dipte kalmıştım. Ben direkt ortada bekleyeceğim. Nereden gelirse oradan yaparsın. Taktiği bu abi. Bundan yapacaksın. Şimdi gelmiyor. Kaç dakika kaldı? Kaç saniye kaldı? Kaç, kaç dakika kaldı? Ve bir sıfır tamam. Nereden? Gel bakayım. Nereden geliyor? Gelmiyor diyecektim. Geldi. Allah. Ama orada insan nasıl zıplasın? Zıplanıyor mu? Hayır hayır arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar. Oy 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 arkadaşlar. Geliyor. Hop yıldız. Çok iyi. Birisi düştü. Arkadaşlar. Bu oyunda birinci olacağız, tamam mı? Oğlum. Hayır. Zıplayamadım arkadaşlar. Yorumlar yazmayı unutmayın. Nasıl oyunlar oynayalım. Bunun ikinci bölümünü falan da çekelim mi? Hadi bay bay. Oy haydi bay bay diyorum. Ay. Düşüyordum arkadaşlar, az kalsın düşüyordum vallahi diyorum düşüyordum. Arkadaşlar. Allah geliyor.
Arkadaşlar. Buradan da geliyor. Aa geliyor. Düştüm. Görmedim. Arkadaşlar bayağı hızlandı gelmesi ama. Ha, otuz saniye varmış. Neyse beş dakika. üçüncü dakikada keseriz bari. Bir dakikada biter. Allah Allah. Bu da gelmedi. sıfır alt, sıfır altmışın ne şifresi arkadaşlar biliyor, biliyor musunuz mu? Hadi gidelim. Evet arkadaşlar hemen başladı.
Ben kırmızı yiyebilir miyim? Ne yemeği ya? Ben, ben yiyemem.
Arkadaşlar. Şunu ölmesi lazım. Kesin herkes ölecek. Kişi öldü. Arkadaşlar. Şimdi hop şöyle. Arkadaşlar. Şöyle.
Ödevin var mı?
Daha gelmedi. Ay arkadaşlar ya. Ne? Ay. Neyse. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Görüşürüz.
Abone